Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzun konusu Upwork olacak. Upwork freelancer web sitesi ve bu, bu web sitesinde freelance işler paylaşılıyor. Yani serbest, e, uzaktan, kendi evinizden e, freelance e, paylaşılan işleri görerek e, para kazanabiliyorsunuz. Yapmanız gereken deneyimli olduğunuz konulara uygun olarak profilinizi tamamlamak ve deneyimli olduğunuz e, işte mesleklerde e, yapabileceğiniz, e, örneğin programlama veya dijital pazarlama, e, tercüme hizmetleri, e, bir takım uygulama e, tasarımı vesaire, yani birçok freelance işler var. Hangi konularda deneyimliyseniz o konulara uygun olarak bir profil hazırlayıp ona göre yola koyulabilirsiniz. Daha sonra işte freelancer yarışına siz de katılabilirsiniz ve burada kendiniz tabii ücret belirliyorsunuz. E, rakiplerinizi de analiz ederek e, profilinize ona göre ücret ekleyip iş e, paylaşımları yapan kişilere de e, teklifler göndererek kendinizi kanıtlayabilirsiniz. Tabii yeni başlayanlar için biraz zorlu dönemler olacak. E, bunun için fiyatı becerdiğiniz kadar uygun tutun. Yani çok da pahalı fiyat e, profilinize eklemeyin. Çünkü sizden önce e, şu Upwork'te kayıt olmuş ve e, daha deneyimli kişiler var. E, ve e, profilli de hatta daha çok işte müşterilerinden feedbackler almış ve profilinde pozitif yorumlar var. E, bu yüzden fiyatı becerdiğiniz kadar biraz ucuz tutmaya çalışın. Daha sonra gördüğünüz işlerde e, müşterilerinizden yorum yapmalarını isteyin. E, yavaş yavaş bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Ve bu işlerin güzel tarafı e, evden evden çıkmadan online olarak e, çalışabilmeniz ve bir de e, serbest olmanız, yani kimseye bağımlı olmuyorsunuz. E, bağımsız bir şekilde e, internet üzerinden çalışıyorsunuz. Sadece e, bilgisayara ve internet bağlantısına ihtiyacınız var. Kayıt olduktan sonra işe başlıyorsunuz. Bir de profilinize e, güzel bir resim eklemeye çalışın. E, bu da çok önemli arkadaşlar. E, bu videomuz buraya kadar. Upwork hakkında genel bilgiler vermek istedik. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.